Yine ve Lara.
Bugün ne yapıyoruz? Lara'nın doğum günü için yaptığımız market alışverişinin içeriğine bakıyoruz, değil mi Lina?
Evet.
Bugün Lina ve Lara'nın kanalına ben de misafir oldum. Çünkü videoyu çeken anneanneleri, bana gerek yok. Şimdi alışveriş poşetlerimizi getirelim, bakalım neler almışız. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Şimdi yaptığımız, Lara ile yaptığımız market alışverişindeki detaylar işte burada, değil mi Lara?
Evet.
Hadi gelin birlikte açalım. Bir dakika anneciğim.
Hmm, hadi.
Şimdi önce şunun içine bir şöyle bakalım. Ne var bunlarda? Doğum günü hediyeleri var. Kime? Lina'ya, Lara'ya ve kuzenleri Deren'e. Bunları hediye açılımı diye ayrı bir video yapacağız. O yüzden bunu bir kenara alalım. Şimdi süsleme malzemelerimize bakalım. Bu nedir?
Nedir?
Bir fikri olan var mı? Bu ne olabilir?
Bilmem.
Masa örtümüz. Bundan iki tane aldık çünkü biraz kalabalık olacağız. Evet, sırada ne var? Ta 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 tam. Lara bu nedir? Evet. Lara bu ne?
Boş çay.
Boş ay. Boş ay nedir arkadaşlar? Fikri olan var mı? Ha?
Tek beraber.
Fikri olan var mı? Bu Lara'nın işte bayraklı bir süs diyelim. Doğum gününü yaptığımızda asacağız, göreceğiz. Sıradaki, sıradaki, sıradaki. Bu ne? Bu bizim değil. Bu anneannemizin. Bunu böyle atalım. Bu ne?
Saç. Benim.
Evet. Bu, bu da kalpli saç.
Benim.
Bu Lina'nın, çünkü Lina kalpleri çok seviyor. Lara da çok hayvansever olduğu için Lara'ya da kelebekli. Al bakalım anneş. Bunlar süsleme balonlarımız. Tırıt tırıt. Bunlar yüz stickerlarımız. Lina çok seviyor çünkü, değil mi anneciğim? Yüzünüze yapıştıracağız. Makyaj yapacağız.
Gözümde de.
Evet. Bu da balon. Bu da fazla poşet. Bu ne? My Top. Değil mi? My Top böyle Lara'ya iyi ki doğdun Lara diyeceğiz. Bunlar da böyle alev alev yanacak, değil mi Lara? Bu da... Bu ne?
Lara'nın şeyi.
İyi ki doğdun yazısı. Bütün doğum günlerimizde kullanırız artık. on yıl üst üste görebilirsiniz bunu. <laughs> Bu da meşale. Bunu da yakacağız. Bir tane meşale almışız. Bu ne? Bir tane çıktı. Şimdi bunu nasıl yapalım? Birini dün Lara yemişti. Aslında bu Lina'nın hakkı. Ama şöyle yapalım. Doğru eldekini bulan alsın. Diğerine de hemen gidip şakacı bakkaldan alalım. Olur mu?
Hangi elim?
O.
Lina'nın hakkıydı.
Ya.
Lina yakaladı. <laughs>
Ya.
Hadi ne yapıyorduk kızlar? Bu kutunun, hadi. Bu kutunun içinde neler var? Bakalım neler var. Aa, sakin sakin. Burada benim bireysel malzemelerim var. Ama bunu da şey yapacağız. Lara'nın doğum gününde kullanacağız. Çok tatlı değil mi?
<laughs> Anne bak.
Işık. Ah, öbür tahta kalemi bulduk. Tamam. Bunlar işte dekoratif, annelerinizi ilgilendirebilecek şeyler. Çok sizle alakalı şeyler değil.
Hayır anne, bu aldığımız.
Evet, o aldığımız doğru. Bir tahta kalem daha almıştık, bulamadık. Bu hediye kimin hediyesi peki?
Benim.
İkinizin de değil. Kimin olabilir?
Benim. Benim.
Kime zıp zıp alacaktık?
Bana.
Lina'nın arkadaşına değil mi anneciğim? Hangi arkadaşına?
Bana niye almadın?
Sizin var ya zıp zıpınız. Bu da Derin'in sürprizi. Derin'inki de burada kalsın. Bunları geri paket yapalım. Bu da bu arada Barbie ve Herkül'ün hediyesi. Çünkü mamalarını buna koyacağız. Videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Değil mi Lina?
Evet.
Ne yapıyorduk Spidik arkadaşlar?
Bunu koyalım.
Koyalım hadi.
Sıfırdık arkadaşlar. Bay bay, kalem de yiyeyim bu arada.
Kanalımıza abone olun. Değil mi Lala?
Evet.
Hoşçakalın.